Merhaba. Bu hafta elimizdeki astrolojik analizler ve notlar bayağı birikti, değil mi? Özellikle koç burçları için çok ilginç şeyler var gibi görünüyor.
Evet, baktım ben de. Sanki sıradan bir hafta olmayacak gibi koçlar için.
Aynen öyle. Yani sen bir koçsan ya da hayatında bir koç varsa kulak kabartmakta fayda var. Kaynaklar diyor ki bu hafta öyle böyle değil. Adeta kaderin yeniden yazıldığı bir hafta olabilirmiş. Kozmik bir senaryo değişikliği yani.
Kaderin yeniden yazılması iddialı bir ifade tabii.
Oldukça. Biliyorsun koçlar genelde o hani durdurulamaz enerjileriyle, liderlikleriyle tanınırlar.
Kesinlikle direksiyon hep onlarda olsun isterler. Kontrolcü yapıları vardır.
İşte tam da bu noktada ilginçleşiyor. Çünkü bu haftaki mesaj sanki tam tersini söylüyor. Evren diyor ki biraz kenara çekil bakalım, dizginler bu sefer bende. Yani akışa güven ve hiç beklemediğin şeylere hazır ol der gibi bir hali var. Bu koçun doğasına bayağı bir meydan okuma aslında.
Evet, o alışılmışın dışında bir dönüm.
Tamam o zaman hadi bu ilginç konuyu biraz daha deşelim bakalım ne çıkacak altından.
Hadi bakalım.
Şimdi elimdeki verilere göre tekrar tekrar vurgulanan bir şey var. Kaderin çarkları bu hafta koçlar için hızla dönüyor. Bu ne demek olabilir sence?
Yani hayatın yönü ani bir şekilde değişebilir demek sanırım. Önceden çizilmiş planlar,
Aynen, o özenle çizdiğin rota var ya, işte oradan beklenmedik bir sapma olabilirmiş. O bildiğimiz proaktif koç enerjisi.
harekete hazır, planlı programlı.
Evet, işte o enerjiyi bu hafta biraz geri plana almak, evrenin önüne sereceği yola güvenmek daha akıllıca olabilir diyor kaynaklar.
Yani karşılarına çıkacak durumlar, insanlar, fırsatlar, ajandalarının dışında olabilir.
Tamamen dışında. Belki de ajandayı bu hafta bir çekmeceye kaldırmak lazım. Ne dersin?
Bu koç için zor bir düşünce olsa gerek.
Tahmin edebiliyorum, ilk tepki muhtemelen şey olur. Bir dakika ya, kontrol bende olmalı gibi bir direnç.
Evet, kontrolü kaybetme hissi hoşlarına gitmez genelde. Hedefe kilitlenmişlerdir çünkü.
Çok anlaşılır bir durum. Ama işte analizlerdeki kilit mesajlardan biri de bu. Bu değişime ne kadar az direnirsen geçiş o kadar yumuşak ve senin lehine olur.
Yani inatlaşmak yerine esnek olmak mı gerekiyor?
Aynen öyle. Biraz daha peki bakalım bu yol nereye varacak demek lazım belki de.
O akıntı benzetmesi vardı değil mi notlarda?
Evet, o çok hoşuma gitti benim de. Hani kendini azgın bir nehirde düşün. Akıntıya karşı boşuna kulaç atacağına.
Sırt üstü uzanıp seni nereye götüreceğini görmek gibi.
Aynen.
Kim bilir, belki de o akıntı seni hayallerindeki o güzel adaya götürüyordur. Yani kariyerde ani bir değişiklik, aşkta beklenmedik bir tanışma.
Ya da mevcut ilişkide farklı bir dinamik, ailede yeni dengeler.
Evet, her şey olabilir. Bir kapı kapanıyor gibi görünse bile aslında hiç aklında olmayan daha hayırlı bir kapı açılabilirmiş.
O yüzden sürprizlere, vedalara, yeni başlangıçlara açık olmak lazım diyorsun.
Kesinlikle. Her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor.
Burada benim dikkatimi çeken temel bir nokta var aslında. Koç burcunun o proaktif, mücadeleci doğası ile bu akışa teslim ol tavsiyesi arasında bariz bir çelişki, bir gerilim var gibi.
Evet.
Hani hep ön saflarda olmak isterler ya.
Doğru. Olayları yönlendirmeyi severler.
Bu bekle ve gör ya da evrene güven yaklaşımı onların temel motivasyonlarına biraz ters düşüyor sanki. Konfor alanlarının dışında bir yer burası onlar için.
Kesinlikle öyle.
Peki bu kadere güvenme çağrısı. Bunu biraz daha açalım mı? Acaba bu gerçekten pasif kal, hiçbir şey yapma mı demek istiyor?
İyi bir soru.
Yoksa asıl olay değişen koşullara karşı daha uyanık, daha esnek olmak mı? Yani enerjiyi direnmek yerine yeni duruma adapte olmak için kullanmak belki de.
Yani kontrolü bırakmak değil de
Kontrol algısını değiştirmek belki de. Kontrol etme biçimini ayarlamak. Bu ayrım bence çok önemli. Çünkü bir koçun tamamen pasif kalması pek mümkün değil gibi.
mantıklı. Enerjiyi doğru yönlendirmek yani.
Aynen öyle. Bir de şu var, kaynaklar her şeye hazır olun diyor ya.
Evet, oldukça geniş bir ifade o.
Sürprizler, vedalar, yeni başlangıçlar. Bu belirsizlik durumu, özellikle plan yapmayı seven, adımlarını net görmek isteyen bir koç için nasıl bir etki yaratır? Ciddi bir kaygı yaratabilir mi?
Yaratabilir tabii. O hedefe odaklı yapıları için zorlayıcı olabilir bu belirsizlik.
Biraz şey gibi hissettirebilir mi? Hani pusulasız denize açılmak gibi.
Evet, güzel benzetme.
Peki bu potansiyel endişeyle başa çıkma konusunda bir ipucu var mıydı notlarda? Nasıl yönetilebilir bu durum?
Direnç konusuna çok vurgu vardı sanki.
Evet, o ifade de çok çarpıcıydı. Bu dönemdeki en büyük düşmanınız değişime karşı gösterdiğiniz direnç olacak.
Aynen.
Peki neden? Kontrolü elinde tutmaya ihtiyacı duyan biri için bu direnci kırmak neden bu kadar zor? Ve neden bu kadar kritik bir engel?
Belki de bilinmeyenden korktukları için. Alışkanlıkların gücü mü?
Olabilir. Bilinmeyenin getireceği potansiyel başarısızlık korkusu ya da o alışılmış düzenin konforunu kaybetme endişesi. Bu direncin kökenini anlamak belki de onu aşmanın ilk adımıdır.
Bunlar gerçekten çok yerinde sorular ve Endişeler. Kabul etmek lazım, kolay bir durum değil koçlar için. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var, değil mi?
Nasıl yani?
Belki de tam o direnci kırdığımızda, o inadı bıraktığımızda hayatın bize sunmak için beklediği, bizim o katı planlarımıza sığmayan daha iyi olasılıklara yer açıyoruzdur.
Yani beklenmedik olanın daha iyi olabileceği ihtimali.
Aynen. Hani bazen en iyi şeyler plansızken olur ya, en güzel sohbetler aniden gelişir. Belki bu da öyle bir şey. Kontrolü biraz gevşetince ortaya çıkacak o potansiyel güzelliklere izin vermek gibi.
Anlıyorum.
Sanırım kaynakların ısrarla zihninizi esnek tutun ve ön yargılarınızı bir kenara bırakın demesi de tam bu yüzden.
Katı fikirler yerine açık bir zihinle yaklaşmak.
Evet, bu böyle olmalı kalıpları yerine gelen yeniliğe, değişikliğe karşı daha açık fikirli, daha meraklı bir tavır. Bu da neyin nesi demek yerine, ilginç, bakalım bu ne getirecek diye sormak. Ne dersin? Daha yapıcı olmaz mı bu?
Kesinlikle daha yapıcı bir yaklaşım olurdu.
Bu arada madem böyle astroloji, kişisel gelişim falan konuşuyoruz, eğer bu tür içerikler, bu tarz sohbetler hoşunuza gidiyorsa, dinleyicilerimiz için söylüyorum, bu sohbetimizi beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Evet, destekler önemli tabii.
Hatta yorumlar kısmına bu haftaki koç yorumuyla ilgili kendi düşüncelerinizi, beklentilerinizi ya da belki yaşadığınız ipuçlarını yazarsanız harika olur. Hem bizlerle hem de diğer takipçilerimizle güzel bir etkileşim başlar. Paylaşmak her zaman iyidir.
Kesinlikle. Şimdi bir de şu açıdan bakalım. Dinleyici olarak sen, yani bu koç enerjisini taşıyan ya da bu enerjiyle bir şekilde bağlantılı olan sen, bu tavsiyeyi kendi hayatına nasıl entegre edebilirsin?
Evet, pratik olarak ne yapılabilir?
O doğal itici gücün, o mücadeleci ruhunla bu akışa bırakma fikrini nasıl uzlaştırırsın? Nasıl bir denge kurarsın? Çünkü bunlar birbirini tamamen dışlamak zorunda değil aslında.
Belki birbirini tamamlayabilirler bile.
Aynen öyle. Asıl ustalık belki de tam burada yatıyor. Ne zaman dizginleri ele alıp koşman gerektiğini, ne zaman da rüzgara göre yelken açıp sadece akışa eşlik etmen gerektiğini sezebilmekte.
Bu yüksek bir farkındalık gerektirir ama.
Kesinlikle. Durumu doğru okuma yeteneği, anlık koşullara adapte olma becerisi. Kolay değil evet ama geliştirilebilecek bir içsel bilgelik bu. Belki bu hafta tam da bu sezgiyi geliştirme antrenmanı haftasıdır koçlar için.
Olabilir, neden olmasın?
Kaynaklarda cesaretin en büyük yardımcı, direncin ise en büyük düşman olarak gösterilmesi de bu yüzden çok anlamlı bence.
Evet, o da önemli bir ayrıntıydı.
Aslında bu bize şunu fısıldıyor.
Evet, değişimler, belirsizlikler korkutucu olabilir başta ama sana en çok yardım edecek şey dış koşulları zorla kontrol etme çaban değil, kendi içindeki o cesaret, esneklik ve dayanıklılık olacak.
Direnmek yerine cesaretle adım atmak yani.
Tam olarak. Peki bununla nasıl başa çıkarım sorusuna odaklanmak. Korkuya rağmen o adımı atabilme cesareti.
Evet, gerçekten de bu analizlere bakınca koç burçları için ve tabii onları anlamaya çalışan bizler için bu haftanın potansiyel olarak dönüştürücü, biraz ezber bozan bir dönem olduğu çok açık.
Beklenmeyeni kucaklama haftası gibi.
Aynen. Belki o çok sevdikleri kontrol düğmesini biraz kısmayı ve akışa daha fazla güvenmeyi gerektiren bir süreç, hayat filminin senaryosunda heyecanlı bir revizyon haftası gibi düşünebilirsin ama unutma, spot ışıkları hala senin üzerinde.
No.
Başrolde yine sen varsın. Sadece belki bu hafta yönetmen koltuğunu kısa bir süreliğine evrene devretmek gerekiyor. Onun sürprizlerine açık olmak lazım. Kim bilir, belki de evrenin senin için daha iyi bir planı vardır ha?
Olabilir tabii. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra belki de akılda kalması gereken en önemli soru şu. Senin için, yani dinleyicimiz için gerçek güç nerede yatıyor?
Düşündürücü bir soru.
Her şeyi kontrol etme arzusunu bir kenara bırakıp dizginleri tamamen evrene, akışa, adına ne dersen de o büyük güce teslim etmekte mi? Yoksa asıl güç, kaderin önüne çıkardığı o yeni, belki engebeli, bilinmez yollara en çevik, en akıllıca, en cesur şekilde uyum sağlama ve o yolları kendi lehine çevirme yeteneğinde mi saklı?
Ya da belki ikisinin arasında bir yerde.
Ya da belki de cevap, her zaman olduğu gibi bu iki yaklaşım arasında kurulacak o hassas ve kişiye özel dengede gizlidir. Ne dersin?
Bu gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir soru. Bu ilginç ve katmanlı konuyu bizimle birlikte irdelediğin için çok teşekkür ederiz sevgili dinleyici.
Biz teşekkür ederiz.
Umarız bu sohbetimiz, kaynaklardan yola çıkarak yaptığımız bu analiz, haftana farklı bir bakış açısı katmıştır ve koç enerjisini anlamana biraz daha yardımcı olmuştur. Gelecek analizlerde yeni kaynaklarla ve yeni konularla tekrar buluşmak üzere takipte kalmanı dileriz. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.